Oo! Üç dönüm bostan, yan gel yat sokumsuz Osman. Nasıl? Rahattır öyle kız.
He vallahi çok rahatım canım. Bu Bella yine yeni yeniden yeni gelin olduktan sonra pek bir rahatlamadık mı anam? E bize de balını kaymağını yemesi düştü canım.
San afiyet olsun. Benim gibi entrikalar kraliçesi bir kadın eşeğini sağlam kazığa bağlamalı.
Yani anam.
Hmm, yani kaynanaları pambık tarlasına düşmüşçesine pamuk prensese çevireceğiz.
Kız yine ne yapacaksın? Aman! Yoksa şu masallardaki kötü kalpli cadılar gibi. Ha? Onlara böyle zehirli elma neyin mi ısırtacaksın?
Aa yok, ıstırtmayacağım. İçireceğim kız. Şu Kamilo Ana'nın ilaçları var ya, onlardan içireceğim.
E sen o konuda ciddiydin yani, he mi? Ciddiydin. Ve halen daha ciddiyetini koruyorsun, bravo sana.
Plan şu tatlı kız. Hazır Kamilo Ana evde yokken sessiz ve sinsice onun odasına gireceğiz. Pamuk Prenses iksirini alıp kaçacağız.
Kız anam biz niye sürekli böyle entrik şeyler peşinde koşturuyoruz ha? Gidelim adam gibi eczaneye başvuralım ve oradan alalım ilaçları, ne dersin?
Canım, Afet, kafa ilacı reçetesiz verilir hiç. Allah'tan ikimizden biri bir tık daha zeki.
Aman Allah'tan o zeki olan şanslı kişi hep sensin. Verilmez madem. Ha? E peki sen bunu nereden biliyorsun Nazgül?
<laughs> Ya şimdi benim tatlı kıvırcığım var ya, arada bir birazcık daha uslu olsun diye böyle ilaçlara başvurmuşluğum vardır. <laughs> Ay deliyim. Bir dakika sana ne be? Şimdi burada durduk benim geçmişimi kurcalıyoruz, ne yapıyoruz? Aman bak Afet, cadı kaynanaları pambık prensese çevirme konusunda benle misin değil misin? Yoksam yok, varsam var.
Var.
Güzel. Bana layık ol entrika konusunda. Evet, kal burada mısın? Gel haydi. Şimdi bak, sen dolapla çekmecelere bakıyorsun. Ben de yatak, yatak altı ve yastık altına bakacağım. Haydi dağılalım.
Allah! Kızım Afet ne yapıyorsun ha?
Ay canım ne yapayım? Arabik oryantal dans figürlerimi sergiliyorum. Nasıl beğendin? Kız gizli kamera neyin var mı onu kolaçan ediyorum. Bak eğer kim Nazgül biri bizi görsün bitti köpekler.
Afet, kötü şeyler düşünme. İyiye odaklan. Kötü düşünceleri bedenimizden uzaklaştırıyoruz ve sonuca odaklanıyoruz. Haydi Eltiçim, haydi.
Kız işte ben de bundan korkuyorum ya. Bak ne olursun gözünün yağını yediğim. Haydi gidelim buradan çıkalım canım.
Allah'ım yarabbim, kızım sen ne saçmalıyorsun? Benim eltim bunları diyemez. Bana bak, işe odaklan. Yapabiliriz, başarabiliriz. Haydi, haydi eltim, haydi.
Yapabiliriz, yapabilirim. Niye yapamayayım ki canım? Belki koskoca Gündük Ayşe'nin hazinesinden pastırma çalmış kadınım. Ben mi yapamayacağım? Tabii ki de yaparım. Yapabilirim.
İşte bu, işte benim eltim. Bu baby face'in altında her zaman bir çılgın pislik olduğunu biliyordum. Haydi çak, yapabilirsin, haydi.
Haydi. Kaç nerede? Ah, Nazgül, kız bu ne?
Ana, aha, ay öyle köpek.
Ya kız değil, takma saç, takma saç bak. Takma kirpik.
Au!
Takma toyna. Kız, karının her şeyi takmaymış ya.
Görüyorsun vallahi boy boydur ha. Seni kamil.
Ne? Aha da bak yeni mamül takma dişleri de var.
Allah kahretmesin, hamileye aniden gösterilir öyle şey. Kızım, kadın bakımlı işte, ne yapalım? Modern bakımlı. Bu yüzden firavun gibidir, yaşlanmıyor ya.
He kız, o zaman biz de alak bunlardan. Ha? Hatta bunları komple alak. Üstümüze yap bak. Ne dersen yap yap yap. Üstüme yap, üstüme yap, üstüme yap.
Afet.
Yap.
Afet, kendine gel Afet. Afet, şimdi ilaca odaklanmalısın Afet. Gülüm, bak eğer için buradan bir şey alırsak bizim buraya girdiğimiz anlaşılır Afet. Bunu yapamayız. Ben sana çarşıdan alırım. Tamam benim güzel eltim. Hepsinden alacağım ben sana. Şimdi ilaca odaklan. İlaç, ilaç. Haydi gülüm, haydi ilaç.
Haydi o zaman. Nerededir? Evreka! Evreka!
Buldum.
Burada!
Aha vallahi buldum. Ha?
Ne oldu?
Şaka şaka. Haydi koy. Elini korkak alıştırma kumsuz. Koy.
Kız, kelle başı yarım şırtanı etsek yeter idi anam, bu fazla olmadı mı?
Ay yo. Ağırlıklarını ve boylarını düşünürsek kaynana başı çarpı iki.
Çarpı iki mi? Kız ne diyorsun? Benim zaten şunca acık kaynanam var. Ha? Çarpı iki ile onun beyni pekmez gibi akmaz mı anam?
Ya kızım kını ana bu o pekmeze tayini karıştırır da mideye indirir, merak etme. Koy. Dağıt hepsini koy. Daha
Ya Nazgül kurbanın olayım. Bak gözünün yağını yiyeyim yeter. Zaten kelle başı ikide fazla oldu anam.
Aa yok, acımak yok, acımayacağız. Onlar senelerce bize acımadı. Gözlerinin yaşına bakmayacağız.
Heh, kız iyi diyorsun, hoş diyorsun da hadi ettik bunu, süperiz, iyiyiz, mükemmeliz. Peki biz bu tozu nasıl yutturacağız ha?
<laughs> Sen hiç merak etme. Senin entrikalar kraliçesi Elçin onu da düşündü. Şimdi sessizce dolaba doğru yaklaş. Orada cadı kaynanaların ağzına layık bir tencere erik hoşafı göreceksin. Onu al buraya getir.
Kız vallahi ne güzel de kaynatmışsın. Benim de canım çekti ha.
Şimdi daha güzel olacak. <laughs>
Oh. Oh. Eh. De haydi. Kazanız mübarek olsun anam.
Çok güzel. Kendimi cadı gibi hissettim. <laughs>
Eksikin yok, fazla var anam.
Hadi götür. Şimdi götür bunu dolaba koy. Ağzım sulandı. İyice soğusun. Bakalım ilk kurbanımız kim olacak?
Ya oradan on üç on dördü ver bakalım.
On üç on dört.
Ver.
Al benim babam.
Ver ver.
Al.
Lan oğlum bu ne? Bütün arabanın alt takımını indirmeyeceğiz. Şurada bir tane küçücük cıvata yağlayıp sıkacağız. Hepsi o kadar.
Baba ben buradan hiçbir şey görmüyorum ki.
Lan güddük olan güddük.
Götlük olan. Bu mu?
Ver.
Bir dakika.
Kafamı döndüremiyorum ki. Evet bu.
Şu koskocaman arabanın alt takımını şu küçücük anahtarla mı tamir edeceğim benim babam?
Ne demişler benim kardeşim? Boyu değil işleviymiş. Anında kanıtı.
Oğlum analarınıza benzediniz. Apır sapır konuşup durmayın da bir işe yarayın. Kaan.
Hı.
Oradan bana kurbağacıyı ver bakalım.
Kurbağacık abi.
He? Ta, bir dakika. Kurbağacık. Oğlum kurbağacık hangisi lan?
Ben ne bileyim abi ya. Ben bir maymuncuk diye var diye biliyordum.
Allah Allah. Ya alet edevat ismimi hayvanat bahçesi mi belli değil. Ya ben baytar mıyım, ben bunları nereden bileyim? Benim babam ya. Ya benim babam zaten afakanlar bastı beni hakikat. Ne olur çıkalım şuradan ya. Bir arabayı tamir ettiremeyecek kadar fakir miyiz biz?
Ha, benim babam götürek bir tamirci o baksın.
Hadi.
Tamam ulan tamam yeter.
Hadi benim babam.
Ya hadi çıkın. Çıkın çıkın çıkın.
Oh Allah'ım. Bak. Aman.
Oh dünya varmış be.
Oh!
Oh be.
Oh!
Nefesim daraldı ha.
Heh.
Ulan var ya, sizden bir cacık olmaz ben size diyeyim ha.
Ya benim babam. Şimdi ben sıfır sıfır bile alıyorum. Anamların aşiretinin Amerikancısına bir götürüyorum. Akşamına gelinlik kız gibi oluyor vallahi.
Oğlum ben sıfır sıfır birimi hiç kimseye gelletmem. Bugüne kadar nasıl ona gözüm gibi kendi ellerimle baktıysam bundan sonra kendim bakarım. Anlaşıldı mı?
Peki.
Ulan amma çok konuşturdunuz be, dilim damağım kurudu. Cemil! Ne yapıyorsun oğlum orada ha Cemil?
Buyur ağam.
Ya git, bize soğuk bir şeyler getir. Motor hararet yaptı biliyor musun?
Emrin olur hemen ağam.
Bu Cemil'de bir tuhaflık var, ben sana diyeyim bak.
Yengeler, yengeler. Kimse yokmuş ya. Soğuk bir şey, soğuk bir şey. Tabii ya Cemil'im, soğuk bir şey dolapta olur. Abo, erik hoşafı. Bayılırım.
Cemil! Ha Cemil! Nerede kaldın oğlum?
Geldim ağam, geldim.
Ha, tamam geldim.
Heh, getir getir.
Getir.
Ağam, yengeler mis gibi erik hoşafı yapmışlar.
Oo.
Tam ağzınıza layık.
Haydi.
Hmm. Oh, ciğerim yanmış Allah'ıma. Oh. Yahu tadı da ne kadar güzel, buz gibi böyle. De hadi git bana bir tas daha getir.
Hemen ağam, hemen.
Bana da bana da.
Bana da. Hemen ağam.
Oo, bak bak. Şekeri tam tam şeyinde, kıvamında olmuş yani. Cemil!
Oh, soğuk soğuk. Benim de canım çekti be.
Ana Amerika şefim o.
Oh, afiyet olsun Cemil Efendi.
Sağ ol Asiye yenge. İçim bir yanmış ki sorma.
He, bize de koyuver bir tas bakalım.
Hiç kusura bakma Muhteber yenge. İşte tas, işte erik hoşafı. Ağalarım beni bekler. Kusura kalmayın.
O iş bende Möteber abla. Al Asiye'cim bu senin.
Sağ olasın.
Al Möteber ablam.
Heh.
Bu senin.
Bakayım.
Bu da bana.
Ay e çok güzelmiş ya. E bundan bir tas daha koyuver haydi.
Hı, koy koy bana da koy.
Ne koyayım?
Oo, afiyet olsun, bal şeker olsun. <laughs> Biliyor musunuz? O hoşafları Belo kendi elleriyle sizler için yaptı.
Hmm. Bak sen bizim yeni geline.
<laughs> İnanılmaz maharetli bir kız. <laughs>
Ay Nazgül sen yüklü kadınsın, canın çekmiştir. Koyayım mı sana da bir tas?
Ayo, benim şekerle pek aram yoktur. <laughs> Kaan hariç.
<laughs> e, Afet sana koyayım.
Ayo, Gani ana, sen sıfır beden kalmak nasıldır biliyorsun. Zor bir şey ama sen nereden bileceksin?
Hiç. Yani böyle sıfır beden olmanın bazı şartları var. Öyle her şeyden fedakarlık etmek gerekiyor falan. Ama siz etmeyin, kıyamam. Bol bol için, bizim yerimize de için.
Yengelerim, inşallah hepsini bitirmediniz.
E ne oldu ki Necemi?
Ee, ne olacak? Ağalarım işleri nasıl yandıysa bir daha istiyorlar.
Ne? Hangi ağalar?
Hangi ağam olacak? Kalender ağam, Kaan ağam, Gökhan ağam.
Ne içtiler?
Ne içecekler Afet yenge? Erik hoşafı. Bak bu üçüncü tas olacak ha. Vallahi işleri nasıl yandıysa. Ayşe yenge ver ver.
Oh, demek üç tas has hoşaf diyorsun ha?
Hem de aynı hasından he mi?
Has. Vallahi bir taslan altı kuş vurduk. Aman.
Yeter yeter. Gel Möhteber abla. Elinden de gel.
Oh be.
Be. İçin için anam.
Görüyorsun değil Afet. Planım nasıl da tıkır tıkır işliyor.
Görmemek mümkün mü anam? Ha? Söyle bana. İnşallah iftihar ediyorsundur bu mutlu aile tablonla. Kız sayende kafası normal bir bozok kalmadı bu çatıda.
Afet! Kız ne dikiliyor orada? Gel de karşılıklı iki göbek atak.
Kocacığım, Gökhan'ım aslanım yoruldun. İki soluklan şöyle bir otur hele.
Kız nazlanma gel işte.
Nazgül'üm benim, benim güzel karıcığım.
Ay Kıvırcığım.
Gel de şöyle iki tane göbek atak. He?
Ay ben seni yerim. Sen eğleniyorsun.
He?
Man hiç ilişme Kıvırcığım. Biliyorsun ben gebeyim. Haydi canım git de kurtlarını dök.
Peki canım. Allah!
Ay Tanrı aşkına Tanrım. Bütün bunlar benim eserim. Kendimle iftihar ediyorum.
Vallahi da saz ekibi ha. Feryat fırsatı kaçırmayak. Hemen kayna oraya, hemen kayna hadi.
Ne diyorsun abi, ne fırsatı ya?
Oğlum bedava saz ekibi bulmuşuz. Prova yapmayak mı? Yürü lan. Kolay gelsin.
Ana bir dokuz sekiz çalısı oynayak mı ya? Ne oluyor kız burada? Niye dans ediyorlar? Sen butterfly effect nedir bilirsin Madame Mariko. <laughs>
Ha? Ne fly?
Butterfly yani kelebek etkisi. İşte şu an tam da bu yaşanıyor.
He. He, iyi bir şey herhalde.
Bu konak benim zekamı hak etmiyor demiştim. <laughs> Ay Tanrım. Ay biraz diyafram çalışsam iyi olacak.
Hazar?
Vallahi hiçbir fikrim yok hayatım. Hayırdır baba, ne oluyor?
Oo, benim oğlumla benim gelinim gelmiş. De haydi kaldırın bakalım ellerini de şöyle karşılıklı bir dövüştürek.
Babacığım ne bu halin, neyi kutluyoruz?
Ben...
Aa, yoksa bizim evlilik yıl dönümümüzü mü?
Aa, bu, bugün sizin evlilik yıl dönümünü, dönümünüzü mü? Aa, ben de sabahtan beri diyorum kendime, kendim kendime. Ben niye bugün bu kadar çok oynamak istiyorum diyorum. Ya içimden geliyor bilir mi? Hadi, hadi, hadi beraber oynayalım.
Babacığım, babacığım konuşmamız gereken bir şey var.
Aman canım sonra konuşuruz. Ne ki ya? O, ne acil bir şey mi?
Ya anlaşılan şimdi konuşamayacağız zaten.
Ya bugün sizin evlilik yıl dönümünüz mü? Duydun mu Asiye?
Duydum ağam, duydum.
Ay benim güzeller güzeli yeni gelin. Ay Safi. Ay.
Ne yapıyorsun bana da? Of, oy. Ah benim Bella gelinim. Demek sizin doğum gününüz öyle mi şey bana? Abo! Abo! Benim kızım da gelmiş ya. Dünyada benden mutlusu yok artık. Vur davulcu vur!
Ne oluyor? Ne yapıyorsunuz burada?
Oynuyorum. Ya haydi. Sen de geç benim şöyle karşıma, kaldır kollarını da baba kız bir döktürek.
Ya ne oynaması ya? Benim burada yüreğim paramparça olmuş. Ciğerim yanıyor, sen gelmiş oynuyorsun hala. Baba şaka mı yapıyorsun?
Ha o mesele.
He, o mesele. O görmezden geldiğim mesele. O bir türlü kabullenemediğim mesele.
<laughs> Gönül meselesi diyor. Ah, gönül meselesi.
O mesele oysa tamam canım, hallederiz o meseleyi, kökten çözeriz bir tek. Git söyle o Baran'a, saklandığı yerden çıksın gelsin.
Ne? Gelsin mi?
He gelsin gelsin de istesin seni.
Baba sen emin misin?
Allah Allah. Bak ananlar şahit, görmüyor musun? Ananların önünde düğüm işte. Kız Möteber.
He canım.
Aşiretini topla gel de istesinler benim şirinimi.
Ana! Vallahi hemen aşireti toplar gelirim. Oo canım. Ay.
Ama gecikmeyin olur mu?
Bak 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 bak. İyisin değil mi? Bak bana.
Ben iyiyim kızım. Sen de iyi ol, sen de.
Eminsin yani, bak çağırıyorum.
Eminim la eminim. De o Baran'a yıldırım hızıyla çıksın gelsin.
Yetti baba. Geldin.
Ana.
Ne diyorsun?
Enişte ne haber? Bak bundan sonra sana hep enişte diyeceğim. Haberin olsun ha. ha, ha.
Ne haber lan enişte?
İyidir kayınço. Ya Rab! Ya Rab doğru mu duyuyorum? Allah Allah'ıma hissediyorum. Kimin rüyası lan bu? Ya Rabbi, enişte dalga mı geçiyorlar?
Dalga denizde olur uşağım. Haydi öp babanın elini.
Uşağım bir öp bir.
Bunu da.
Ayağını öp.
Yok yok gel buraya. Gel buraya aslan damadım. Gel gel gel.
Kız Şirin. Benim Şirin gelinim. Haydi öp elimi.
Öperim tabii.
Haydi sarıl. Arda bir kez daha sarıl. E bir kez daha sarıl canım benim. Ay, kurban olurum.
Ya Rabbi.
Allah. Allah. Baba.
Ana!
Oy benim şirinim.
Edelim. Ne haberim <laughs> Şantılar yeter.
Bacı. İyi mi? Kes keke kes, durun durun. Madem herkesler muradına erdi, ne yapar? O zaman Erik Dalı çalak da oynayak. De haydi Erik Dalı, çal keke çal.
Erik dalı gevrektir, erik dalı gevrektir. Amanın basmaya gelmez, haydi basmaya gelmez. El kızı naziktir, el kızı naziktir. Amanın üzmeye gelmez, haydi üzmeye gelmez. Eller oynasın, eller diller kaynasın diller. Eller ne derse desinler, o dillerini yesinler.